Merhaba, kendini tanıtır mısın bana?
Ne diyeceğim?
Adını söyle.
Kardelen Bahar. Benim adım Kardelen Bahar.
Kaç yaşındasın?
Ben
4 yaşındasın galiba.
4.
5 yaşında nasıl 4?
5 yaşında. 5 yaşındasın. Okula gidiyor musun?
Okula gitmiyorum, camiye gidiyorum.
Evet, çok güzel.
Merhaba.
Şimdi sana bir soru soracağım.
Müjdem var. Ben okula gidiyorum.
Sana bir soru soracağım. İslam'ın şartlarını biliyor musun? Kaç şartı var İslam'ın?
Ne?
Kaç şartı var İslam'ın?
5.
Say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5.
Güzel. Peki imanın kaç şartı vardır?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane mi şartı var? Aferin sana. Peki Hazreti Muhammed kimdir?
Al, Peygamber Efendimiz.
Çok güzel. Aferin sana. Peki İslam'ın şartlarından bildiğin var mı hiç?
Bilmem ki var mıdır yok mudur?
Sen Müslüman değil misin?
Müslümanım.
Nasıl İslam'ın şartını bilmiyorsun? Öğretmediler mi sana camide?
Eğlendim ama bildiğimi bilmiyorum.
Unuttun yani.
Hı hı.
Hiç mi aklına gelen yok? Bazen annen Bazen annenin aklına geliyor, kılıyor yani böyle böyle eğilip kalkıyor.
O zaman ben söylerim.
O hangisi?
Böyle, adını bilemiyorum ama.
Hani böyle içinden dua okuyor. O nedir? O ne yapıyor?
Bu dua okuyor böyle.
Ne dua okurken ne yapmış oluyor?
Böyle Allah'a dua etmiş oluyor.
He, o ne oluyor peki?
Sonra dediği oluyor ama yavaşça.
Oluyor yani dedikleri, değil mi? Tamam canım benim.
Ama bizim dediklerimiz oluyor. Kur'an'ımızı okuyoruz. Sonra Kur'an dua yapmamız ki dua, Kur'an'ımızı okursak dua etmiş oluruz. Sonra Allah bizim dediğimiz zaman yapar ama böyle mi hemen de olmaz bizim dediğimiz gibi.
Ha, çok güzel.
Ama küçüklerin daha hızlı olur.
Tamam.
Evet.
Fatih, şimdi sen geç. Kardelen, sen yerine geç. Fatih'e soru sana.
Yok yok.
Geç.